Merhaba arkadaşlar.
Denizciğim. Deniz. Ya <laughs> gelir misin? Gel gel. Denizciğim, bir şey göstereceğim. Bir şey söyleyeceğim. Denizciğim, sana bir sürprizim var. Gel. Bak şimdi. <laughs> Hadi gel gel. <laughs> Denizciğim.
Kuru yemiş.
Hayır, kuru yemiş almıştım canım.
Kuru.
Denizciğim. Burada köpekler, kediler, hatırlıyor musun?
Evet.
Şurada mama bulamamışlardı. Şimdi biz onlara mama aldık. Sen okuldayken pet shop'a gittim ve mama aldım gerçekten bak.
Anne, ama bizim köpek kedi mamamız vardı evde.
Göstereyim. Uhu. Evet. Fazlaca aldım. Bak bu Denizciğim, bu köpek maması.
Hemen şimdi mi yapıyoruz?
Bu da kedi maması, hem de en güzelinden.
Kedi maması. Anne bak, kuş maması da ver.
Hayır, kedi o, kedi. Verir misin? Şimdi bak. Ne yapalım? Dur, tabaklar vardı.
İyi kafayı. Hadi beni gene yakala.
<laughs> Önce mamalarımızı bırakalım sokağa, tamam mı? Sahipsiz köpekler, kediler yesin Denizciğim. Deniz sabırsızlandı arkadaşlar. Deniz çok sever sürekli kedi ve köpekleri. Evet, şu an bütün mamayı kaçırıyor. Kediler şimdi görürse var ya Deniz, atlarlar resmen. Hadi dur dur. Ayıralım, bir tabağa koyalım. Kediler için, bak kediler için şuraya bir yere koyarız.
Ben
Dur şimdi yer buluruz, dur.
Cevap.
<laughs> Şımarık şey. Denizciğim, ama bir dakika bir şey söyleyeceğim. Çok önemli. Bu hafta hayvan hakları günü değil mi?
Evet.
Dünya, evet, evet.
Çok çok.
Hayvan hakları da var. Hayvanlar aç kalmasın, susuz kalmasın değil mi? Onları besleyelim mi Denizciğim?
Evet.
Hadi kendi ellerinle hazırla, gel.
Tamam.
Hadi bakalım. Aç bakalım.
Kedi maması. Evet arkadaşlar, bugün biz kedi maması daha diyoruz.
Sadece kedi maması mı?
Köpek de.
Evet, hayır dikkat eder misin? Dökülmesin. Şimdi önce bunu koymak için bir yer bulmalıyız Denizciğim.
Kuş da.
Evet Denizciğim. Şimdi nereye koyacaksın? Bak şuraya, şu kenara koyalım mı? Gel. Gel, köpekler burayı çok seviyor. Kediler. Köpeklerin mamasını da oraya koy. Şimdi köpekçiklerin mamasını nereye koyacağız? Gel. Onu da alalım. Gel. Gel bakalım. Evet, şimdi sırada köpek maması.
Evet, bak.
Denizciğim, onu da bir yer bul. Köpeklerin en çok geldiği yerlerden birini söyleyeyim ben sana. Gel.
Ben biliyorum.
Evet bak. Şuraya, çöpün yanına çok geliyorlar ya. Şuraya koyar mısın Denizciğim?
Çöpe mi?
Hayır, şu kenara koy. Şuraya Denizciğim. Şuraya. Evet. Heh. Tamam. Aferin kızıma. Hadi gel bakalım. Aferin güzel bebeğim. Oh. Köpekçiklere afiyet olsun.
Ben kapatıyorum.
Değil mi Denizciğim? Yesinler, büyüsünler, aç kalmasınlar. Denizciğim, peki hayvancıkları besleme konusunda ne yapmamız gerekiyor?
Her zaman dışarı çıkmamız gerek.
Evet, çıkıp onları beslememiz gerekiyor değil mi? Marketten mama alıp onları unutmayalım.
Tabağa koyup koymamız lazım.
Onlar bizim, evet, onlar bizim en sevimli dostlarımız değil mi Denizciğim?
Evet.
Tamam. Şimdi akşam bir daha tekrar mama bırakacağız. Farklı bir yere mi koysak? Yok, aynı yere yine. Hatırlıyor musun Denizciğim? Edirne'deyken de her gün besliyordun sen onları. Şimdi farklı bir şehre taşındık. Burada da öyle bir alışkanlığımız olacak. Devam edecek değil mi Denizciğim? Çünkü biz görüyoruz akşamları köpekçikler dolaşıyor ve hiçbir şey bulamıyorlar. Yiyecek bir şey bulamıyorlar değil mi?
Arkadaşlar.
Aa, su da bırakacağız. Unutma bak, tamam mı? Su da koyacağız Denizciğim. Hemen gidip su almalıyız.
Hadi.
Tamam. Hadi bakalım. Suyumuzu da aldık. Evet.
Sesleri deneyelim.
Dökmemeye çalışalım Denizciğim. Etrafını şunun folyoyla kapladık ki köpekçiklerin ağzı yaralanmasın. Hadi bakalım. Denizciğim, suyumuzu da aldık. Hadi al koy bakalım. Al bakalım. Sen.
Teşekkür ederim.
Hadi bırak bakalım yavaşça. Mamanın yanına bırak. Dur yardım edeyim.
Mama mama.
Aferin. Hadi bakalım. Bizim görevimiz de burada bitti. Görüşürüz. Denizciğim, biz görevimizi tamamladık değil mi?
Evet.
Sıra sizde arkadaşlar.
Ay şimdi ben.
Denizciğim, kediye bakar mısın?
Efendim. Evet, çok güzel.
Senin koyduğun mamayı hemen yemeye başlamış.
Ama köpek maması biraz az.
Köpekçik biraz geç gelir. O akşamları geliyor Denizciğim. Onu görürsek onu da çekeriz.
Geceleri yani.
Ama bakar mısın? Kedicik doyana kadar ye, tamam mı?
Evet.
Denizciğim. Doyana kadar yesin değil mi?
Evet.
El salla bakayım kediciğe. Aferin kedicik.
<laughs>
Mamanın hepsini bitirebilirsin. Bizde çok var değil mi Denizciğim?
Evet.
Afiyet olsun. Afiyet olsun de bakayım.
Afiyet olsun. Afiyet olsun güzel kedicik.